Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Şuradan bana gülüyorlar. ARC Lift'te şu anda. Dün gece agalarla bir gazlama yaptık. Sonucunda yok lan 208 gördüm. Polomuz radyatör cortlattı. Yusuf Ustam veriyor ayarı. Yörükoğlu Otomotiv. Doğru mu söyledim? Kokularını çok seviyoruz. <laughs> Oto kokuları çok güzel. Bu da arabayla oynuyor burada Abdullah kardeşim. <laughs> Oyna oyna. Şurada da Abdullah'ın Gayış Egea'sı var. Sanayide böyle takılıyoruz. Ne yapalım? Kanka 1 litre su koydum arabaya. 1 litre suyu buraya geldim. Yarım litresini içti. Kilometrede 300 mililitre su yakıyor. Buradan da Blue Egea'nın reklamını yapalım. Instagram Blue Egea. Kafayı basamıyor. Annesiyle güne gidecek. Evet. Şimdi bir nur topu gibi bir radyatör bize hayırlı olacak. Bunlar benim arabam değil. Ha, bunlar benim arabam.
Alparslan abicim bak çizersin arabayı.
Durumlar böyle. Şurada bir Jaguar var. Jaguar fena bir şey.
Motoru göstersene.
Supercharger Jaguar. Burada bir toplanmayı bekleyen M5.
5
M5 desem buna. O bir tane reklam var ya, çölde gazlıyor. BMW'nin reklamı. Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün de YouTube'dan yeni arkadaşlar video yazmıştı. Biraz video çekesim vardı, bahane oldu. Pahalı bir video oluyor bize ama. <laughs> Evet arkadaşlar, arabayı söktük. Intercool patlamış. Kale marka Intercool radyatörünü aldık. Tamponumuz indi. Yusuf Ustam veriyor ayarı. Dedik bu kadar far sökmüşken bir çılgınlık da yapalım. Battı balık yan gider. Arabaya bir far aldık. Bakalım. Niye böyle şeyler yapıyorsun Yusuf Ustam? Evet arkadaşlar.
Yörükoğlu Otomotiv'de yine hizmete devam ediyoruz. Yusuf Usta.
Haydi 3, 2, 1,
Hayda 3, 2, 1, 0.
Alkış!
Hayda.
Lan hangisini aldın lan? Oğlum bana bir şey gelir başına, çok pahalı. <laughs>
Lan hadi sene usta. Usta.
Usta kaçtı. Evet.
Evet, servis danışmanınız olarak ustamızı, evet şöyle bir durum oldu.
Servis danışmanımız Taha Bey takacak. Neden? O far bizim çıkan far zaten.
O mercekli değil mi?
Yok oğlum, orijinal far o.
O araba geride.
Şöyle bir durum var.
İstediği farı getirmedik diye takmıyor.
Farda bir problem çıkmış. Ondan da takamıyoruz. Ustamız istemediği için değil. Biz parçanın siparişini verdik. Yarın araban hazır abi. Yarın hazır abi.
Teşekkür ederiz abi.
Far mükemmel ama ha.
Hadi bizi bekletme.
Of! Lan o ne? Ayda, ayda.
Harbiden fena gösteriyor şimdi ha.
Kırmızı folyo var mı hocam?
Hazır mıyız abi? Dur abi bir dakika ben sana.
Ulan bir de farlar bozuk çıkıyor. Of. Ostik. Of.
Oğlum sen ne diyorsun ya?
Bu ne lan? Araba kaç yıl atladı?
Şöyle bir geri gideyim şunun ben bir resmini çekeyim. Sen ne diyorsun ya? Servis danışmanımız Taha Bey.
Evet abi farı doğruymuş. Yedek parça arkadaş yanlış söylemiş. Ondan dolayı hemen düzeltmek zorundayım.
Evet.
Yok. Abi Volkswagen Aftermarket çok iyi ya. Abi hemen şunu acilen kırmızı spreyle.
Hemen bir sprey. Aslında ben bunu bir folyo alıp direkt ben kendim kırmızıya kaplarım bunu abi. Oo.
Oo.
Oo. Gündüz ledleri de fena.
Hayda. Gözleri de var ha. Hayda.
Şu an uzunları da mı yaktın?
Yok. Farklar bunlar.
Şu an araba selam mı veriyor?
Ben bunu ilk defa görüyorum biliyor musun bu farı?
Bu far Polo 6C'nin GTİ farı. Oo, bakayım.
Ne ya böyle?
İşte bir daha aç.
Ne küfür yatsın bunda.
Yok lan yüzmelidir bu, bir dakika çık bakayım.
Bu ayarı var.
Bir dakika çık.
Mükemmel bir far ya.
LED ya.
Far yanmıyor, koltuğu açmak lazım.
Sinyal?
Uzunu bırak oğlum, uzunu bırak.
Çizgi nasıl onu merak ediyorum.
Uzun da anlamazsın.
Hangi çizgi?
Koltuğu açsana.
Ah, yemedi be.
Hayda. Olmadı bu.
Kapat sök anasını satayım.
Acilen turuncu yapmak lazım.
Yüzme nereden?
Çizgi 10 numara. Çizgi var.
Çizgi ama Ege'nin farı gibi lan aynı.
Aynen.
Gel far dağıtıyor sanki. Şimdi bir şey diyeceğim abi. O çayı oraya kim abi koydu?
Ayarını sen yaptığın için.
Ben koydum. Döktün mü?
Ayaklarımız yandı abi, o bir şey değil de.
Lan oğlum çay içememiştik lan.
Mevzu çay ya. Ya boş ver de.
Ulan çayımız gitti be, para şey yapıyorduk.
Mevzu çay abi. Yandık ya.
Cüzdan gitti de lan, içinde resmi vardı lan.
Vallahi be.
Tamam. Tamamsa söküyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, farın arabanın üstündeki hali bu şekilde. Güneşte böyle duruyor. Şimdi şu panjuru sökeceğiz. Diamond Stickers'a geldik. Burada şunu kırmızı folyo ile kaplayacağız, şu kromları. Bakalım nasıl duracak. Şimdi panjuru söktük. Taha Usta veriyor ayarı. Kromlarından ayırdık.
Tamam bari ragleyi tutayım da böyle profesyonel gibi durayım.
Tamam sıkıntı yok. Sen bizim gönlümüzün profesyonelisin.
Dur bir dakika. Videoyu tekrardan başlatabilir miyiz?
Al. Ragle'yi tamam, buraları koymayacağım deyip koyacağım buraları.
Aynen. Evet biz bir aileyiz. Diamond GTI'den selamlar.
Evet. Taha arkadaşımız panjura verdi ayarı.
Evet artık GTİ panjurumuz var.
Artık GTİ panjurumuz var.
Diamond Sticker'a teşekkür ederiz.
Evet, desteklerinden dolayı.
Grup sponsorumuz.
Taha arkadaşımız.
Teşekkürler. Sona geldik.
Sona geldik farlarımızda. Cırcır şu an sıkmıyor Taha abi.
Dedik yetkisiz servis dedik. Servis danışmanımız dedik.
Bak 50 torkla sıkıyorum bak. Çıt çıt.
Tık bitti.
Bu kadar.
Ah. Yani
Bir insan bu kadar kullanışlı olabilir.
evet.
Cumartesi günleri Yörükoğlu'nda pazar günleri Diamond Sticker'da.
Şu an duyulmadı sesi.
Cumartesi günleri Yörükoğlu'nda çalışıyorum. Pazar günleri Diamond Sticker'da.
Evet.
Çünkü biz bir aileyiz.
Aynen öyle.
Hafta içi belirsiz şu an. Çıt çıt. Abi bu kadar.
Kapatalım kaputu.
Hazır mıyız Bağcılar?
Hazırız.
İşte budur abi.
Nasıl?
Bence mükemmel. Da biraz baş döndürüyor.
Ön görünüş böyle oldu.
Fark ettin mi? Araba bakınca böyle bir insan baş dönüyor gibi oluyor.
Evet. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Taha Bey'e çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Arabamızın son hali bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.